Burası Bozkır. Burada kötü hisler barınamaz.
Barıştık mı?
Küsmedik ki.
Nasıl dayandım buna? Ya ben hiç gelmeseydim?
Ben bir gün kavuşuruz diye sevmedim ki seni. Ben bir şey beklemedim. Gelmeseydin bile kalbimin ateşi yanardı bir ömür. Bana varır mısın Zahide?
İnsan bu boz toprakları niye sever? Kendi olabildiği tek yerdir burası. Omuz omuza durabildiği tek yerdir.